Sevgili erhaber.com izleyicileri, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Feridun Akpınar'la birlikteyiz. Sağ olsunlar, kendileri büromuzu, internet gazetemizi, Kon TV temsilciliğimizi ziyarete gelmişler. Biz bu ziyaretinden dolayı çok mutlu olduk. Kendisini büromuzda görmekten mutlu olduk. Ben Sayın Başkan'a sözü bırakmadan önce bize zannedersem kısa bir açıklama yapacak sitemizle ilgili, internet gazetemizle ilgili, Er Haber'le ilgili. Ondan sonra da cumartesi günü yürüyüşle ilgili bir kısa açıklaması var. Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlar, arkadaşlarımın kurduğu bu siteyi uzun süredir izliyorum. Ama geçtiğimiz dönem seçim dönemi olduğu için çok fazla ziyaretlerimiz olmadı. Ama bugün ziyaretimizi gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Arkadaşlarımızın yaptığı ilkel yayın için teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Ben gündemimizde olan bir konuyu da şimdi sizlerin aracılığıyla duyurmak istiyorum. Öncelikle bu duyarlı ve ulusal bir konuda duyarlılık gösteren önce oda başkanlarıma, siyasi parti başkanlarıma ve tüm basın kuruluşlarına teşekkür etmek istiyorum. Derler ki ateş düştüğü yeri yakar. Ama bu ateş artık hepimizi yakıyor. Hepimizin yüreğini dağılıyor. 20 Ekim Cumartesi günü Şehit Aileleri Derneği'nin düzenlemiş olduğu ve öncülük etmiş olduğu bir şehitlere saygı yürüyüşümüz var. Ben sizlerin aracılığıyla bu yürüyüşe tüm partilerimi ve tüm Ereğli halkını davet ediyorum. Ayrıca bu yürüyüş bizlerin milli duruşunu gösterecek bir yürüyüş. Biz bu yürüyüşe siyasi parti olarak hiçbir bayrak, amblem ve işaret koymayacağız. Sadece ve sadece Türk bayrağının gölgesinde ve Türk bayrağının altında hep beraber birlik ve beraberlik yürüyüşü yapacağız. Ve bu nedenle de tüm Ereğli halkımızı bu yürüyüşe davet ediyorum ve çağırıyorum. Katılmalarını bekliyorum.
Cumali Bey buyurun.
Evet, ben de başkanıma teşekkür ediyorum. Özellikle internet gazeteleri hakkında söyledikleri şeyden dolayı. İyi bir takipçimiz. Başkanımı bu yönden de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu yürüyüş bize şunu göstermeyecek mi başkanım? Yani Ereğli artık bundan sonra hem il olma yolunda hem büyüme, şehirleşme anlamında da tek yürek, tek yumruk olmayı gösterecek mi bundan sonra?
Yürek. Evet. Zaten bu çağrı bize geldiğinde biz hemen örgütümüzü topladık, ilçe örgütümüzü. Bize böyle bir çağrı olduğunu, bu çağrıda duyarlı olmamız gerektiğini kararını aldık. Ve ben temsilci olarak, partimin temsilci olarak bu yürüyüşe katıldım ve temsilci olarak katıldım. Şunu gösteriyor ki bu topluluk artık Ereğli bir şeylere parmak basmanın, karar vermenin zamanı geldiğini gösteriyor.
Karar verebilir mi?
İnşallah umuyorum bu birliktelik cumartesi günü çok güzel bir olay sergilenir ve bunun arkasında da Ereğli'mizin asli sorunu olan İllik konusu, diğer konulara parmak basılır, fakülte konusuna parmak basılır ve hep birlikte gerekirse siyasi parti başkanları, oda başkanları, sivil toplum örgütleri ve basınımızla birlikte kol kola, el ele Ankara'ya yürür, sorunları birlikte çözeriz.
Fakülte konusu. İnşallah. Tahminen ben 5000 kişinin üzerinde bir katılım bekliyorum bir gazeteci olarak, şey olarak. Ama siyasi partilerin de böyle sahiplenmesinden sonra bu rakamın daha yukarılara çıkacağını, istasyonla anıt arasında boşluk kalmayacağını düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz?
Aynı şeylere katılıyorum. Çünkü bu ulusal bir mesele. Analarımız ağlıyor, babalarımız ağlıyor, çocuklarımız yetim kalıyor, genç kızlarımız, gelinlerimiz dul kalıyor. Tahmin ediyorum ki Ereğli'de yaşayan, Ereğliyim diyen 7'den 70'e bütün insanlarımız bu konuya duyarlı olup o istasyon garıyla belediye önündeki anıt önünü tamamen dolacaklarını tahmin ediyorum. Ve buradan bir çağrı yapmak istiyorum. 20 Ekim Ereğli'nin bayramı olsun, şehit yürüyüşü ve ana hatırdaki yürüyüş yolundaki tüm esnaflarımızın ve ev sahiplerimizin de evlerine bayrak asmalarını rica ediyorum.
Evet.
Evet sevgili başkanım, gerçekten çok önemli konulara temas ettiniz. Bu güzel düşüncenizden dolayı ben size teşekkür ediyorum. O zaman bir kez daha yenileyelim. 20 Ekim saat 11'de istasyon meydanında tüm Ereğlileri bekliyoruz.